Bakırdağları'nın en küçük üyelerinden olmasına karşın expedisyonu en uzun sürenidir. Tunçdağı' nın kuzeyinde Karçukuru Yaylası' ndan itibaren yükselir.
Orası da çok zor değil.
Antalya yakınlarından bakıldığında sırt biçiminde kuzey-güney doğrultusunda uzandığı gözlemlenir. Konyaaltı plajına yaklaştıkça dağın önüne Geyiksivrisi geldiği için net görülmeyebilir. Alabelen'in asıl büyük doruğu, kuzey-güney boyunca uzanan sırtının hemen en güneyinde kalan doruğudur. Doruğun yanında kocaman bir delik göze çarpar. İçine atılan taşın düşerken çıkarttığı ses nedeniyle bir mağaraya açıldığı izlenimi doğmaktadır. Dağa çıkış için ilk gelinecek nokta tıpkı Tunçdağı' nda olduğu gibi Karçukuru Yaylası'dır. Karçukuru'ndan izlenecek güney rotası 2 saatte 2422 metreye ulaşım imkanı tanır. Vakit varsa zirveden itibaren kuzeye de yürünebilir.
Yol yukarıda aslında, sen aşağıda. Bekliyoruz. Orada. Oraya biz
Feslikan Yaylası sakinleri ile arkada bulunan batı yönündeki Sinan Değirmeni Yaylası insanları bu dağa Eren Dağı veya Erendede dedikleri Alabelen Dağı Tunç, diğer adıyla Bereket Dağı'nın hemen kuzeyinde ve Feslikan Yaylası'nın hemen batı üstünde bulunan orta büyüklükte bir dağdır. Zirvesinde bulunan bir delik veya çöküntü Rivayete göre bir dedenin düştüğüne inanılan ve yatır diye adlandırılan Eren Dağı Antalya'dan batıya bakıldığında zirvesi güneyden kuzeye doğru uzanır. Güneyinde bulunan Karçukuru Yaylası'na da Erendede Dağı denmektedir. Yaylacılar yazın yayladıkları zaman yaşlı genç demeden dağa çıkar. Dua edip adaklar adarlar. Dağın güneydoğu ve kuzeybatı eteklerinde ardıç ağaçları seyrek de olsa bulunmaktadır. Zamanında bu bölgeye ardıç ormanının olduğu da bilinmektedir. Kuzeybatı mevkilerde yani Elmelik Yaylası, Moryer Yaylası civarında sedir ağaçlarına az da olsa rastlanmaktadır. Civardaki yaylacıların önceki evleri yöre mimarisine göre yapılmıştır. Taş duvarlar ve toprak damlarla kapalı yayla evleri vardır. Şimdi ise betonlaşma hızla devam etmektedir.
Herhalde oradan aşağı ineceğiz.
Buraya mı gideceğiz?
İşte onlar olabilir. Bak, evet, oradalar. Şey, telefon. Evet bak araba var hemen. Evet bizim orada. Bak, araba durur gibi.
Eren Dağı tamamen kayalık ve çarşaklıdır. Kuzey batısı ve kuzeyi biraz kayalıktır. Yapısı kireç taşı oluşumludur. Eteklerinde hiç içme suyu yoktur. Ama biraz aşağılarda bol içme suyuna rastlanır. Kırbucak Tepesi ile Ziyaret Tepe arasında yaklaşık 1,5 ile 2 kilometre mesafe bulunmaktadır. Dağa her taraftan çıkış yapılabilir.
Geldik. Bir yare kavuştuk da geldik. Oy, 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 oy. Bırak çantanı bırak.